Herkese yeniden merhaba. Herkes burada mı? <laughs> Merhaba çocuklar. Bütün çocuklar yanımda bugün. Hazırsak başlıyoruz. Herkese selam. Bu haftanın kardiyo pilates egzersizine bir de karın egzersizi eklersek çok tatlı olacak diye düşünüyorum. Bu sebeple bugün odağımız biraz daha üst gövde olacak. Hiçbir ekipman kullanmıyoruz. Sadece matımızdayız tekrar. Eğer hazırsan hiç lafı uzatmadan seni matına alıyorum. Haydi başlıyoruz. Matına ilk yattığında hemen hatırlayalım. Öncelikle onu ortalayıp ortalamadığını kontrol etmek için şöyle bir sağına soluna bir bak. Kalçan tam ortada olsun. Sırtın da öyle. Ve ayaklarını dizlerden bükülü bir şekilde yere yerleştir. Ellerini kenetleyip enseye ör ve başını da yere koy. Dirsekler açık, omuzlar açık. Burada derin bir nefes al, diyaframı doldur. Nefesini verirken belini birazcık mata doğru itip bir bel omurlarını açtığını hisset. Bu harekette arka bacağı ve kalçayı sıkarak harekette derinleşebiliyorduk, hatırla. Tekrar nefes alırken bel omurlarını öne doğru yuvarlayıp bir kavise gitmeye çalış. Belinle matın arasında bir açıklık olsun yani. Ve tekrar nefesi verirken beli uzat. Bastır mata iyice. Nefes al, kavise git. Tekrar belini mata bastır, nefes al ve kavise git. İki tane daha öne ve arkaya pelvik tilt dediğimiz bel omurlarını açma egzersizinden sonra doğal bel duruşunu buldun ve burada bir nefes aldım. Ayaklarımı ortada birleştirip dizlerimi kapattım. Nefesimi verirken başı kaldırıp alt karna bakacağım ve sağ dizi büküp alnıma doğru çekmeye çalışacağım. Tekrar nefes alırken baş yere, ayak parmağı yere dokunup tekrar buradan yukarı kalkıyor. Haydi 2. Al nefes aşağıya ve ver nefes yukarı. Al ve ver. Üst gövdeyi yukarı kaldıran daha çok karın kaslarıydı şu an. Özellikle en yüzeydeki karın kası. O yüzden yukarı çıkarken biraz daha karnını hissetmeye çalış. Odaklandığın şey hareketten ziyade kasların olsun şu an. Son 5 tane. 4 ve belim sabit. 3. Sol ayaktan ve sol kalçadan tam destekteyim. 2 Son bir tane daha yapacağım ve yukarıda kalacağız. Şimdi nefes al, bacağı karşıya uzat dümdüz. Nefesi verirken sağ dizi büküp sol omuza yakınlaştırmaya çalış. 1. Tekrar gövdeyi ortaya getir ve bacağı uzat. 2 ve uzat. 3 ve 4. Çevrilen şey sadece aslında sırt omurlarım, tabii ki başımla birlikte sağa doğru dönüyor. Dolayısıyla belini olabildiğince sabit tutmaya odaklan. Yani sol kalça yerden kalkacak kadar çevrilme. Son 5 tane daha. Uzat. 4. Geriye giderken istersen başını bir yere koyabilirsin. 3 ama yerde beklemeden hemen yukarı kalktım. 2. Son bir tane daha. Çevril ve tekrar kendini ortaya çevir. Sağ bacağı bu sefer dümdüz yukarı uzatıp düz bir şekilde aşağıya indirdim. Nefes aldım. Buradayım. Nefesi verirken tekrar bu sefer bacağı düz bir şekilde yukarı çekerken gövdeyi sağa çevirdim. 1. Ve ortaya dön, bacağı indir. 2. Ve yanıyor muyuz? 3. Ben yanıyorum da. 4. Ve 5. Ve 6. Son 6. Ne kadar yukarı kalkarsan o kadar çok karın çalışacak. O yüzden özellikle sol kürek kemiğini olabildiğince yerden kaldırmaya odaklan. Son 2 tane al nefes. Son bir tane daha al nefes. Ve çevril, sağ topuğu it ve kendine doğru asıl bacağı. 10 sayı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dizini bük, ayağı yere koy. Bir başını yere koy artık, dinlen. Ama çok fazla değil. Burada bir nefes al diyaframa tekrar. Nefesi verirken bu sefer sol dizi büküp kendime çekerken başı kaldırıp alt karna baktım 1. Ve ayak yere dokundu, gövde yere geldi. Haydi 2 ve 3. Hareket artık bir tık daha zor olacak senin için. Neden? Çünkü yeteri kadar çalıştı az önce karın. Şu an artık üzerine koyuyoruz o şeyin. O yüzden daha fazla hissetmen çok normal. Son 6 tane. Ama ben pes etmiyorum. Son 5 tane. Şu güneşe rağmen. Ve 4.
Ve 3 ve 2. Son bir tane daha. Yukarıda kal. Sol bacağı uzat, dümdüz karşıya, nefes al. Buradasın. Nefesi verirken dizi bük, sağ omuza doğru çek. Gövdeyi sola çevir 1. Ve ortaya dönüp bacağı uzattım. 2 ve 3 ve 4, uzat. 5, uzat. 6, 7, son 5 tane. Son 4, bu sefer sağ kürek kemiğim olabildiğince yerden uzaklaşmaya çalışıyor. Son 3, son 2, son bir tane daha. Çevril ve ortaya getir kendini tekrar. Sol bacağı dümdüz yukarı uzat ve aşağı indir. 1. Yukarı gönderirken bacağı, göğsü tekrar sola doğru çevirdim. Nefes al, bacak dümdüz aşağı, baş karşıya bakıyor. Nefes ver, sola çevril. Al. Ve 3. Al nefes. Ve 4. Aç göğsü. Ve 5. Haydi son 6 tane kaldı. Sağ kalçam yerde. Sadece ondan destek alıyorum. Sağ ayak tabanı ile birlikte son 4 tane. Yukarı ve 3. Yukarı ve 2. Son bir tane daha. Yukarıda kal. Sol topuğu it. Kendine doğru asıl bacağı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça dizi bük, ayağa koy. Başını yere bir yerleştir. Ellerini bir çöz. Şöyle istersen karına bir masaj yapabilirsin. Şimdi ayaklarını biraz ileri bir noktaya götür. Kollarını yukarı doğru kaldır. Biraz omurgayı hemen uyanışa geçireceğiz. Nefes aldık, buradayız. Nefesi verirken yavaşça beli yuvarlayıp başını kaldırıp karnından aldığın destekle ve daha sonra bacaklarını dümdüz uzatarak gel kaldır gövdeyi, topuklarını it iyice ve kalça genişliğinde aç bacakları. Kalça etlerini sıyırıp oturma kemiklerinin üzerine geldim. Kolları ileri doğru uzattım. Al bir nefes. Burada dimdik bir omurgada. Nefesi verirken düz bir sırtla öne doğru katlan ve gel tekrar uza 1.
Daha da ileri bir yere katlanmaya çalış. Ve gel tekrar uza 2. 3 sayı daha yapacağız. Her aşamada, her sayıda biraz daha ileri bir yere uzanmaya çalışıyorum gibi. Ve burada arka bacağı hisset. Başını bırak. Sırtı biraz yuvarla ve yavaşça omurganı diz. Aç göğsü karşıya doğru. Bacaklarını bağdaş kuruşa getir. Elleri öne yerleştir ve geldik dört bacak pozisyonuna. Şimdi core dediğimiz bütün merkez bölgenin, gövdenin merkezinin devreye girdiği ama biraz da üst bacağı da hissedeceğimiz bir hareketle devam ediyoruz. Açtık parmakları iyice 5 parmak yapacak şekilde. Ellerimi bir tık aldım, ileriye götürdüm. Omuzlarımın altında değil yani. Ve ayak parmaklarımı taktım. Sırtımın dümdüz olduğu bir formu buldum. Nefes aldım, buradayım. Nefesi verirken dizlerimi yerden kaldırdım. Ve yavaşça dirseklerimi yere koymak ister gibi kendimi geriye itip kolları tekrar düzleştiriyorum. Dirsekleri bük ve düzleştir. Dirsekleri bükerken kalça geriye gidiyor yani. Ve tekrar omuzlarım eski pozisyonuna geliyor. Haydi şimdi son 6, son 5, 4, 3, parmak uçlarından da destek almayı unutma. 2, son bir tane ve yavaşça dizleri yere koy. Kendini bir çocuk pozisyonuna doğru it. Sırta doğru derin bir nefes al burada. Nefesi verirken biraz daha katlanmaya çalış. Gövden bacakların üzerine gelecek neredeyse. Hatta belki daha da çok mata ulaşmaya çalışacak. Aldığın diğer bir nefesle sırtı yuvarla, beli yuvarla, başı aşağıya bırak. Ve gel buradan tekrar düz bir sırta getir kendini. Bu sefer yapacağım şey şu. Sağ bacak geri, sol bacak geri, tam bir plank pozisyonuna geldim. Nefes aldım, buradayım. Nefesi verirken kalçayı yukarı gönder, aşağı bakan köpeğe gel. Ve şimdi aşağıya gelirken tekrar plank pozuna yani sol ayağını yerden kaldır. Sol dizi bükerek yere yerleştirmek ister gibi aşağıya düşür. Ve tekrar kalçayı yukarı gönder. Sol bacak artık yerde değil. Sol dizi bük, aşağı ve yukarı.
3 ve yukarı. Sadece sağ bacakla birlikte yapıyorum yani işi. Sol ayağımın üstü matı süpürüyor. Bir öne, bir arkaya. Şimdi son 5. Yukarı. Son 4. Yukarı. Son 3. Yukarı. Ve son 2. Son bir tane daha. Gel dizini bir yere koy. Sağ dizi yanına çek. Eğer ellerinin pozisyonu bir değiştiyse onları tekrar düzelt. Omuzlarını aşağıya bastır. Aynı şeyi sağ taraf yapıyor. Nefes al, sağ bacak geri, sol bacak geri ve kalçayı yukarı gönder. Nefes aldım, tekrar aşağı bakan köpekte. Sağ ayağımı yerden kaldırıp üzerini yere koydum. Ve tekrar plank'e gelip sağ dizi büküp çektim tam kalçanın altına. Yukarı. 2. Foucault'un ayak sesleri. Yukarı ve yatış sesi. Yukarı 4. Yukarı giderken sırtını olabildiğince dik tutmaya çalış hala. Son 6 tane daha. 5, 4, 3, 2, son bir tane. Gel dizini koy. Solu da yanına koy. Tekrar bir nefes al. Buradasın, nefesi verirken kendini çocuk pozisyonuna it. Göğsü aşağıya doğru bırak. Oh. Nefesini verirken tekrar bir omurgayı yuvarlayarak kaldır kendini, dört bacak pozisyonuna gel. Birazcık dizlerimle geriye gideceğim. Şimdi biraz daha denge gerektiren bir poza geçiyoruz. Daha çok yan karın kendini hissedecek. Fakat bütün vücut çalışacak. Tekrar nefes aldım, buradayım. Nefesi verirken sol bacak geri, sağ bacak geri, kalça genişliğini açtım ayakları. Sağ elimi aldım vücudun ortasına ve ayaklarımı olduğu yerde sağa doğru düşürüp sol kolu açtım yukarı doğru. Eğer her şey okeyse al sol topuğu da sağın üzerine. Sol ayağını iyice pointe uzat ve elini getir beline yerleştir. Sol bacağı yukarı aç ve kapat. 2 ve 3 ve 4 ve 5. Son bir tane daha.
Ve şimdi dizi bükerek sol ayağı yere yerleştir önde. Parmak ucunda da olabilirsin. Kolu başının tepesinden uzat, kalçayı kaldır iyice. Ve yavaşça kalçanı yere koy. Sağ dirseğine in. Bileğin biraz rahatlasın hem. Ve tekrar sol kolu uzat karşıya doğru, önce nefes al, buradasın. Nefesi verirken kalçayı yerden kaldırıp uzat sol kolu başının tepesinden bir. Kalçayı dokundur. Yukarı. 3 ve 4 ve 5. Kalça ne kadar aşağı yukarı hareket ederse yan karın o kadar çok çalışıyor şu anda. Son 5 tane. Kaldır o yüzden kalçayı. 4, 3, 2, kal yukarıda, sıkıştır. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçayı yere koy. İki dizi birlikte bük ve bir sağ eline yüksel. Sol kolu uzat başının tepesinden bir esne sağa doğru. Aynı şeyi diğer taraf yapacak. Ve tekrar tabii ki Fuko bir yatmalık yer değiştirecek. Okey. Hareketin doğru kurulumunu görmek için tekrar plank pozisyonundan geçelim istiyorum. Bunun için dizlerine geldin. Ellerin matın önünde, omuzların altında bir yerde. Nefes aldık, buradayız. Dik bir sırtı bulduk. Nefesi verirken sağ bacak geri, sol geri, kalça genişliğinde açtım bacakları. Sol eli getirdim öne yerleştirdim. Ve bacaklarımı düşürdüm. Sola doğru kolumu kaldırdım yukarı önce. Ve sağ topuğu solun üzerine koydum. Elimi belime yerleştirdim. Sağ bacak yukarı 1 ve dokundur. 2 ve 3. Sadece 3 tane. 4 ve 5, 6 ve sağ dizi bük, sağ ayağı yere koy. Kalçanı bir yavaşça yere indir ve sol dirseğine indin. Nefes aldık, buradayız. Sağ kolu gönderdim karşıya. Nefesi verirken kalçayı yerden kaldır. Olabildiğince yukarı ve kolu uzat başının tepesinden. Haydi kalça aşağı. Yukarı 1 ve 2, 3 ve 4. Son.
7 tane. 6. Yukarı. 5. Yukarı. Sol omza çökmedin. Haydi 3 tane. 2. Son bir tane daha. Kal yukarıda. Tekme yukarı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçanı koy. Dizlerini bük kendine doğru çek. Sol kolu koyup yere. Sağ kolu uzat başının tepesinden. Hocam ben sırtımı da hissediyorum diyenlere. Tabii ki özellikle latissimus dorsi dediğimiz hangi taraftaysan o tarafın en yüzeydeki sırt kası da taşıyor seni yukarıda. Orayı da hissetmen çok normal. O yüzden aslında üst gövde diye bir genel <laughs> tanımlama yaptım. Ama yine de spesifik olarak hareketlerde karnı bir tık daha fazla çalıştırıyoruz diyebiliriz aslında. Gel buradan tekrar bir sırt üstüne geçelim. Matını ortala. Sırtını yere koy. Ve ellerini kenetleyip ensene yerleştir. Bir aç göğsü yukarı doğru fakat göğüs kafesin çok açık kalmasın. Sırt omurlarını yine yerde hissediyor ol. Burada nefes al, bir belini bastır tekrar mata. Ve öne doğru çevirip bir kavisini arttır. 1. Tekrar beli yuvarla iyice, kalçanı sık. Arka bacağı aktifleştir. Ve beli öne doğru çevirip kavise gittim. 2. Tekrar yuvarla her şeyi arkaya. Ve öne doğru çevril. 3. Bastır beli ve öne doğru çevir. Son bir tane daha. Ve öne. Şimdi doğal bel duruşunu buldun. Sol bacak geldi masa pozisyonu, sağ bacak geldi masa pozisyonu. Dizlerimi sağa sola doğru açtım. Topuklarını birleştirip ayaklarını point'e getir. Ayak parmaklarını dokunmuyor sadece. Şimdi nefes al, buradasın. Nefesi verirken başı kaldır, alt karna bak ve bacaklarını uzat dümdüz karşıya dış rotasyonda. Al nefes, tekrar gel eski pozisyona. Uzat ve geriye. Haydi 3 ve geriye. Bacakları uzatırken özellikle belindeki kavise dikkat ediyorsun. Doğalından fazlasına götürme. Özellikle karnın yeteri kadar güçlü değilse taşıyamayacak burada bacakları. Kasık da öyle dolayısıyla ve beline ağırlık binecek. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi son 6 tane. Geriye. Son 5 ve geri.
4 ve 3 ve 2 ve son bir tane burada kal. Üst gövdeyi sağa çevir, sola çevir. 2, 2. Sadece 6 sağ sol. Son 3 ve son 2 ve son bir tane ve gel ortaya yat. Nefes aldım, buradayım. Nefesi verirken bu sefer başı kaldırırken bacakların ikisini de uzattım 90'a. Burada kal ve sağ bacak aşağı, sol aşağı. Haydi 2, 2, 3 ve 3, 4 ve 4. Belim sabit. Hareketi sadece bacak yapıyor. Son 6'ya gidiyoruz. Senin için eğer çok zorsa ellerinle bacağı yakalayabilirsin burada. Ve hayır ben okeyim diyorsan eller geriye. Son 2 tane için. Son kez. Dizlerini bük tekrar. Çek kendine doğru. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Bunu hak ettik. Kollarını bir aç sağa sola doğru. Ve sağ bacağı attım solun üzerine. İstersen sol elinle şöyle birazcık destek alabilirsin kendinden. Sağ dizin dışından yakalayıp. Ve yavaşça sağ dizi özellikle düşürmeye çalışıyorum sola doğru. Başımı çevirdim sağa. Sağ göğsümde ve omzumda ve yan gövdede bir esneme hissedeceğim. Derin bir nefes aldım sağ kaburgalara doğru. Oh. Ve tekrar. Ortaya gel. Sol bacağı at sağın üzerine. Sol kolu açtım ve bacakları sağa doğru düşürürken başımı çevirdim sola doğru. Bu sefer aldığım nefesler sol kaburgalara gidiyor. Tekrar gel ortaya. Bacaklarına bir sarıl. Ve yavaşça yuvarlanarak kaldır kendini. Aç göğsü bir karşıya doğru. Omuzları önden arkaya doğru çevir yerine tak. Acaba ne kadar dağıldım? Çevir yerine tak. Bir tane daha. Çevir ve tak.
Bitirdik, evet. <laughs> Bu sıcaklarda kardiyolu ya da kardiyosuz bayağı terleyeceğiz gibi duruyor. Fakat bunlar bize bir bahane olmayacak. Herhangi bir başka bahane de üretmeyeceğiz. Bulduğumuz ilk fırsatta, ilk boşlukta matımıza yatacağız ve egzersizimizi yapıp bedenimize, zihnimize, ruhumuza çok iyi bakacağız. Lütfen. Ama lütfen. <laughs> Haftaya sizinle birlikte çalışmak için tekrar burada olacağım. Umarım sen de burada olursun. O zamana kadar kendine çok güzel bakıyorsun ve güzel bir hafta sonu geçiriyorsun. Hoşça kal. Şila! Kedilerin sıcağı sevmemesi gerekmiyor mu? Aslında seviyorlar. Ama çok da tüylüler. Hiç anlam veremiyorum bu mantığa.